Tamam, onda şöyle bir göçük olsun var. Aramız. Ee, sayın velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, tren yolculuğumuz başladı. Biliyorsunuz ki tren demir yolları ulaşım türlerinden bir e, araçtır. Şu an Bandırma'ya doğru yola çıktık ve yolculuğumuzun sonunda da Bandırma'ya varıp Bandırma'nı da bazı yerleri gezip göreceğiz.
On dakikamız var.
Bugünkü hayat bilgisi dersimizi tren yolculuğumuz sırasında yapıyoruz. Konumuz bitkiler, hayvanlar, insanlar, yani kısaca canlılar. Biz e, insanlar bitkiler ve hayvanlara, bitkiler ve hayvanlarla birlikte e, bu dünyayı paylaşmaya e, zorunluyuz. Yani bitkilerin bize ihtiyacı var, hayvanların bize ihtiyacı var, biz de onlara ihtiyacımız var. Biz onları e, ne kadar korursak, ne kadar e, gelişmelerini sağlarsak, kendimize de o kadar güzel bir dünya yaratmış oluruz. Buğday. Ya tamam, tabii ki o. O da bir Manyak, Bandırma'ya yaklaşıyoruz. Biz bugün Balıkesir ilimizin imkanlarından da yararlanarak eğitimimizi okul dışına taşımak istedik. Modern çağdaş eğitim anlayışı da bunu gerektiriyor. Günümüz ihtiyaçlarına yönelik nesiller yetiştirmenin artık sadece okul duvarları arasında yeterli olmayacağını biz eğitimciler bildiğimiz için biz de bir tren yolculuğu planladık. Bu tren yolculuğunda hem ulaşım türleri hakkında yaşayarak bir öğrenme metodu uyguladık. Konumuz bitkilerdi, hayvanlardı, canlılardı hayat bilgisi dersinde. Bunu da hareket halinde bir yolculuk esnasında öğrencilerimize canlı örnekler göstererek anlattıklarımızın, öğrettiklerimizin daha kalıcı olması için çalıştık. Gördüğüm kadarıyla öğrencilerimiz de çok mutlu oldu bu geziden. E, bu tür gezileri sanırım daha fazla e, yapma yönünde faaliyetlerimiz olacak bundan sonra. Biz e, öğrencilerimizde kalıcı bir öğrenme ve e, çağın gerekleri doğrultusunda öğrencilerimizi hazırlamak için e, hayatımızın tamamını eğitim ve öğretim şeklinde e, yaşamamız gerekiyor. Öğrenmeyi her alanda, eğitimi de her alanda e, yapmamız gerekir. E, öğrencilerimiz bizim anlattıklarımızı kulaklarıyla dinlerken aynı zamanda çevrede bu örneklerini gözleriyle görmüş oldular. Onları canlı bir şekilde görmüş oldular. Daha kalıcı ve daha çocuklarımızın konuyu yorumlamalarına imkan sağlamış olduk. Velilerimiz de e, böyle bir etkinliğe katılmak istediler. E, onlar da bizim bir e, eğitim e, alanımızda bir e, rol aldılar. E, onlar da katkıda bulundular ve öğrencilerinin yaşadıkları duyguları onlar da bugün yaşamış oldular ve sanırım velilerimiz de çok mutlu oldu. Mutlu bir şekilde günü tamamladık.
Çocuklarla beraber eğlenceliydi. Ee, ilkokul öğretmenimiz için e, hem keyifli hem de e, ciddi bir sorumluluk gerektiren bir görev. E, çünkü çocuklar hareketliler, enerjileri dolu. Keyifliydi. Bence çok güzel bir geziydi. Tekrarlanmasını isterim.
Bugün okul yerinde dersimizi trende işledik. Çok güzel bir gündü. Öğretmen hayat bilgisi dersini anlattı. Doğayı, böcekleri, çiçekleri, Anlattı bize. Kısacası keyif aldık. Çok güzeldi. Öğretmen kitap okumamıza izin verdi. Sonra böyle e, öğretmen bizi eğlendirdi. Bandırmaya gittik. E, orada öğretmen karnımızı doyurdu. Sonra da geldik.
Güzeldi, trenle gezdik, hayvanları gördüm. <laughs> Çok güzeldi. Öğrendiklerimi asla unutmayacağım.
Çok eee, sevindim böyle çok eğlenceliydi. Bir şeyler anladım. Böyle hiç bir daha unutamayacağım bir şeylerdi.